Evet arkadaşlar, biz Elmas'ın oradan gidiyor. Hamza götürüm dedi ama biz onu şey etmedik. Annemle babamla biraz oturduk. Çifte kumlu. Anam Elmas'ın balkonu soğuk anam valla, hava iyiymiş. Ya esiyor da o kadar değil. Yo yo, o balkonda çocuğunu hastalandırır valla. O kadar soğuk ki balkonu. Bir anda zoba kurasım geldi. <laughs> Korkma korkma. Ben yanındayım, korkma. Sen mi sürüyorsun anne? He, sen sürüyor belledim. He he. Bu yolda araba zor çıkıyor. Kaldı ki motor. Yolları bozmuşlar iyice. Tabii. Yine de esiyor bugün hava. Değişik bir hava var bugün. Efe. Efe motora bindin mi oğlum? Efe diyorum.
Evet arkadaşlar, makarna pişireceğim. Makarnanın suyunu koydum, kaynıyor. Kaynamak üzere. Şimdi de sucuk doğrayacağım içine. Reyhan Can bunu istemiş. Elmas bacımla annemle beraber geldim. Dışarı çok kötü soğuk var. Rüzgar esiyor aşırı. Eve geçtik. Evdeyiz şu an. Şöyle makarnanın suyunu koydum. Kaynamak üzere. Beraber herhalde kendine mantar pişirecek. Mantarını koymuş. Efe çok seviyor bu şeyi, sucuklu makarnayı. Elmas bacımın böyle yaprak yedik çayına. Fazla açlığımız yoktu. Daha yine çok aç değildik ama Reyhan arkadaşı var. Firdevs var çocuklarıyla beraber. Hep beraber atıştıralım, ondan sonra çay içelim. Soğuk havada iyi gider. Suyumuz da kaynıyor. Şöyle makarnasını ilave edeyim de.
Alsa da bir şey olmaz. Sonra da yine yenebiliyor. Şöyle karıştıralım bir. Sucuğumuz oraya kadar biraz daha bir şey dursun. Karıştıralım dursun. Gerçekten bugün dışarı çok soğuk. Efe'nin tişörtünde duruyordu. Şimdi geceliklerini giydirdik. Evde böyle oynasın. Dışarı soğuk. Çok esiyor vallahi. Ben bacım bir oradan gelene kadar motorun kasasında bayağı üşüdüm. Vallahi üşüdüm. Annem bize gidelim diye çağırdı ama hava soğuktu. Efe de çıpladı. Tişörtüne mişörtüne. O yüzden öyle de gitmedim. Hamza gidelim niye geldin dedi. İçime ilmedi dedim. Leyla! Leyla! Bu mantarı ince mi pişireceğim?
Sonra pişireceğim.
Ne zaman sonra?
Akşam üstüne pişireceğim. Ne?
Yok altını açın da bitsin bir şey yiyeceksin. Boşalttın makinemizi.
Boşaltıyorsun kafama çıkmış işte. Ya otur da ben yaparım.
Şunu şöyle koyayım da dolaba koyuyor. Bu kadar şey içer. Dolabın arka şey yumurtaların olduğu yere koyuyor.
Bulaşık makinesi dolu değilmiş. Şimdi çalışıyor.
Ortadan karsamba gitsin diye. Ortada karsamba olduğunu sevmiyorum arkadaşlar. Benim de bir şeylik var.
Takıntılık.
Kalkıntılık var. Sevmiyorum. Bulaşık yalaşık çok oldu mu ortada bir selam ver. Sen herkes yok belli.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben buradayım. Bir yere gitmedim.
Bir niyeti yok.
Şöyle yağdanlıklarımda yağlarım bitmişmiş. Onları da koydum.
Bu hava pek soğuk arkadaşlar.
Evin donunu da giydim Leyla. Şöyle şuna da mantar doğramış koymuş da şöyle koyayım. Bunu sonra pişireceğim işte Leyla. Sonra bir de güzel çay demle de içelim. Biraz da tuz ilave edeyim mi? Geçen de tuzsuz olmuş. Tuzsuz olunca da iyi olmuyor. Tadını bilmiyor. O yüzden her şeysi kalir olsun. Azı olunca iyi olmuyor. İlla ki her şey tadında olacak. Burada Leyla bir şeyler mi damlatmış? Bana mı öyle geldi? Bilmiyorum. Böyle dedim, Aksaray'da komşularımız vardı. Bugün dedim. Kibarlaşmayı beceremiyorum arkadaşlar vallahi. Bunlarla beraber kahve içtik sabah. Ondan sonra birazcık eve gezdirelim çıktık. Kapını pencereni temizledik. Otuydu, çöpüydü derken. Ondan sonra biraz Elmas bacım oraya gittim geldim. Bir iki saatte orada durdum geldim. Sonra da evimdeyim. Çoluğum çocuğun içindeyim. Dediğim gibi dışarısı soğuk. Leyla'nın arkadaşı Firdevs var. Ondan beraber çay içecek. Yanına da birazcık makarna yapalım. Kaşığına yiyelim. Normalde ben sulu yemek yapacağım ama Leyla bunu istedi. O yüzden bunu yapıyorum arkadaşlar. Şunun altını yaktım sandım ama yanmamış. Şimdi yandı. Bugün biz normalde İlkay bacım günle beraber piknik yapmaya gidecektik. Piknik yapmaya davet ettik onları. O da cenazeleri var. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun inşallah. Yurt dışından cenazeleri var. Murat'ın işlemi gibi. O yüzden gidemedik. Ayıp olur diye, şey olur dediler. Gelenler gidenler de çok oluyormuş arkadaşlar. O yüzden gitmedik. İnşallah haftaya gidecek. Bugün cenazeden dolayı pikniğimiz de kaldı. Zaten havalar da soğuk. O yüzden yapmadık. İnşallah haftaya yapacağım. Yani yarım kaldı bu işimiz. Hadi oğlum anne yerine geç de otur hadi. Hadi aşkım. Anne yerine geç de otur hadi. Hadi. Hadi ye.
O zaman canlar videomuzun devamında görüşelim. Makarnamız pişe dursun. Piştikten sonra karıştırırken görüşelim. Evet arkadaşlar, ben makarnanın harcını yaptım. Şöyle makarnamı da haşladım. Bunu şimdi üzerine dökeceğim. Bol sucuklu.
Ben çok seviyorum sucuklu makarnayı.
Ben sonra soyunu da yemeyi severim de normalde yiyemiyorum artık ya. Yoksa yemeyi çok severim.
Ben de.
Soğanlı yemeyi de severim.
Ben de ketçaplı yemeyi pek severim. Onun üstüne azıcık da ketçap.
Onunla ne uğraşma oğlum, dur. Tabaklara koyalım biraz sonra.
Bir de yanına jelibon turşusu koyayım.
Ne turşusu?
Jelibon.
Arkadaşlar videomuzun devamında görüşelim. Görüyorsunuz. Kıvamı güzel oldu. Hadi tabaklarımızı bir getirelim. Bir şeyleri bölelim, ondan sonra kapatalım.
Önce bir kapatayım.
Kapat. Makarnamız hazır. Şöyle. Bölelim. Kalırsa biraz sonra baban gelince de yerdi.
Babam çok sevmez de. Ha?
Sevmez mi? Geçen gayet de güzeliydi.
Yedim mi ben? Koymadım mı?
Rukiye teyzem orada.
Ha. Bizim burada olsa yemez anne.
Yer yer. Kalsın da bir şey olmaz. Ya da kendi kaşıkla.
Ya. Arkadaşlar ben makarna şey yerime mantar pişirdim. Ondan sonra <laughs> bıraktıydım. Biraz sonra yerim diye. Babamla bire gittik geldik.
Şunu da gene ikimiz yiyelim.
Annem de Elmas teyzem gildeydi.
Gelince kaşıkladım ben.
Gelince baktım mantarım kalmamış. Anne yedin mi diyorum. He yedi, sen yedin de doydun diye ben yedim yarısına diyor.
Bir gidip ne yalan mı söyleyeyim?
İyi olmuş ama anne.
Acı olmuşmuş bayağı bir.
Beni biliyorsun o sosu gördüm dayanamayım.
Bakın arkadaşlar şöyle makarnalarımız hazır.
Ben bir de turşu koyayım.
Biri sen biri benim, biri onun, biri de çocukların, tamam.
Tamam. Evet. Hadi.
O zaman arkadaşlar videomuzun devamında görüşelim. Görüşelim canlar.
Hayır gelme.